Şimdi bununla beraber daha teknik direktörü konuşamazken yine izleyicilerimizden tabii transfer soruları ve transferde adı geçen isimlerle ilgili neler olabilir, e, şeklinde sorular da geliyor bu arada. İşte Denayer'i sormuşlar.
Bak seni de çok seven biri yazıyor sürekli Sinem.
Efendim?
Seni de çok seven biri yazıyor şu anda.
Evet, ikimize de, e, Sinem abla, Emre abi ikinizi de çok seviyorum demiş. Biz de sizi çok seviyoruz. Bir halk günü mü yapsak Emre, ne yapsak? Peki şimdi, e, Denayer'i soranlar var. Kerem gidecek mi soranlar var. Marcao'ya teklif geliyor mu soranlar var. E, ya geliyorsa da mesela bunlar kimlerle görüşülüyor onu da merak etmiyor değilim.
Şimdi işte orada da şöyle bir sıkıntı var. Aslında Burak Elmas ve yönetimi bir süre öncesine kadar, iki üç hafta öncesine kadar görüşmeleri yürütüyordu. Sadece gelecek oyuncular için değil, transfer etmeyi düşündükleri isimlerle de işte biliyorsun bir sportif direktör var orada, Pasquale Sensibile ve o bir takım görüşmeler yapıyordu. Yeni sezona dair raporlar hazırlıyordu. Fakat camia içerisinden buna bir tepki geldi. Hatta Eşref Bey bununla ilgili bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Çünkü on bir Haziran itibariyle artık bu yönetimin bir yetkisi olmayacak. Seçime girmeyecekleri belli, yetkileri olmayacağı belli ve bunun doğru olmadığına dair bir tepki geldi. Bunun üstüne de Burak Elmas ve yönetimi şu anda bu transferle ilgili gelecek tekliflerde de zaten takıma katılması mümkün olabilecek ya da transfer edilmesi düşünülen isimlerle ilgili herhangi bir görüşme yapılmıyor. Ama kulübe şu anda gelen ilgi yazılarına da böyle yanıt veriliyor.
Hmm.
Öncelikle bunu söyleyelim. Ama bilgi olarak, istihbarat olarak paylaşabileceğimiz şeyler var. Kerem ve Marcao'yu sordun. Bugüne kadar hep şundan bahsediyorduk. Herhangi bir teklif yok, daha bir şey yok ortada diye. En azından bir adım ötesini artık söyleyebiliyorum. Çünkü iki tane takım ismi telaffuz edebileceğiz artık. Dün A-Spor'da da bunu haberleştirmiştik. Kerem için Borussia Dortmund'un bir ilgisi var. Kulübe şöyle soruluyor. Tabii ki bu bir resmi teklif olarak değil. Zaten önce ilgi yazısı gelir transferde ama burada şöyle bir durum söz konusu. Kulübün Kerem'le ilgili beklentileri soruluyor. Fakat yönetim şöyle bir cevap veriyor. Biz şu anda bu konuda yetkili değiliz. on bir Haziran'ı beklemeniz gerekiyor teklif için. Aynı şey Marcao için de geçerli. Marcao'ya da Torino'nun teklifi var. Daha doğrusu ilgisi var. İtalyan ekibi de aynı şekilde yaklaşıyor ve karşılık da aynı şekilde oluyor. Bu nedenle burada bir belirsizlik var. Oyuncular, oyuncular tarafından bakacak olursak Kerem'in biraz o hani geçtiğimiz günlerde bir sosyal medya mesajı paylaştı. Yani bu aslında normal şartlarda sezon bitiminde genel bir sezon değerlendirmesi olarak düşünülebilir. Her ne kadar içinde insanların kafasını karıştıran ifadeler olsa da ama işin perde arkasında daha önceki yayınlarda da aslında seninle bunu konuştuk. Kerem'in özellikle iki yıldır aynı belirsizliği yaşamaktan dolayı duyduğu bir rahatsızlık var. Geçen sene de aynı süreç yaşandı. Yine bir belirsizlik vardı. Başkan yoktu, hoca yoktu. Bu sene de aynısı olacak. Ve önümüzdeki sene ne olacak? Bunu kestiremiyor şu anda Özellikle genç oyuncular ve teklif alan oyuncular. Kerem'in ayrılma konusunda bir iradesi var. Aynı şey Marcao için de geçerli. Ama herhangi bir adımın da atılamadığını söyleyelim. Onun dışında mesela buna
Bu arada bu isimlerden vazgeçmek de çok kolay değil sanki Emre, değil mi? Yani kulübün mali durumu düşünülürse işte, e, yani hadi git sattın Kerem'i, Marcao'yu, Nelson'u konuşulan isimlerden, e, varsayalım sattın. Kimi alacaksın yani? Bir de öyle bir durum var.
tabii ki yerlerini doldurabilmek çok kolay değil. Hatta yani mesela bu sene baktığımızda Galatasaray'da tabii ki çok kötü bir sezondu, çok kötü bir performans izlendi, gösterildi ama yani iki tane, üç tane oyuncu sayacak olursak da ayakta kalabilen onlar da zaten bu saydığımız isimler.
Tabii.
Yani bu, bu, bu kadronun kaliteli diyebileceğimiz isimleri bunlar. O yüzden çok kolay değil dediğin gibi ama oyuncuları da bir şekilde buna motive etmek gerekiyor. Mesela en başta sportif vaatler çok fazla yok dedik ama Dursun Bey'in en azından düşünce yapısını, ekibiyle paylaştığı düşüncelerini bildiğim için şunu söyleyebiliyorum. Onların düşüncesi bu isimlerin hiçbirini göndermeme üzerine. Yani çok astronomik teklif gelir. Tabii ki kimse hayır diyemez. yirmi beş milyon euroluk bir teklif gelir. Buna zaten kimse hayır diyemez ama şu an konuşulan rakamlarla en azından işte on milyon eurolar, on beş milyon euroluk rakamlarla
O rakamlar da çok zor ya, yirmi beş otuz milyon eurolar.
yok öyle. Yani zaten işte ol, olmayacağı için söylüyorum.
Değil mi?
on beşler bile çok zorlamak gerekiyor.
Zor yani.
Bu biliyorsun yani pandemiden sonra çok düştü futbol piyasasında o bonservis bedelleri. Sadece Türkiye için geçerli değil. Biz ekonomik anlamda kulüpler kötü diyoruz ama Avrupa genelinde de o bonservis bedelleri, eski rakamlar çok fazla yok. O nedenle biraz hayalcilik zaten o yirmi milyon euroları beklemek. Ha, şu an konuşulan rakamlarla da Keremler, Marcao'lar falan gibi isimler için Dursun Özbek tarafının en azından düşüncesi bu oyuncuları bu rakamlara biz göndermeyelim. Çünkü senin de dediğin gibi yerlerini sonra nasıl doldururuz düşüncesi var. Bir isim daha buna ilave edebiliriz. Bu belirsizliğin şu anda yakından etkilediği isimlerden bir tanesi. Bu da Halil Dervişoğlu. Aslında Halil için sene sezon devam ederken yeni sezonda kadroda olma konusundaki istek çok fazla yoktu yeniden kiralanma konusunda ama şimdi düşününce doksan dokuz doğumlu yerli bir oyuncu.
Hmm, evet, doğru.
Zaman zaman inişli çıkışlı bir performansı var ama yani bu maliyetlere daha iyisini bulabilir misiniz ya da bu kalitedekini bulabilir misiniz düşüncesiyle Halil Halil'le de en azından seçime kadar beklemesini istiyorlar Halil'in. Çünkü Fenerbahçe'nin
Belki yeni teknik direktör belli olana kadar olabilir, bilmiyorum ne dersin ama hani belki teknik direktör de bir görüşmek isteyebilir oyuncuyla.
ya Galatasaray'ın iste tabii ki.
Yani Halil sonuçta çok genç bir isim. İlk geldiğinde iyi bir katkı vermişti. Belli bir potansiyeli var. Bu sezon gösterememiş olsa da. Ben olsam teknik direktör bir görüşmek isterim kimse gitmeden yani.
Teknik direktör de ister, Galatasaray cephesi de istiyor ve bu yönde talepte ama tabii burada Halil'in bunu ne kadar bekleyeceği de önemli. Çünkü netice itibariyle talipleri olan bir oyuncu. Hatta Türkiye'den, İstanbul'da yani düzenini çok fazla değiştirmeden aynı kariyeri sürdürebileceği bir durumu var şu anda. Beşiktaş'la görüşme yapılıyor ama Beşiktaş çok istekli değil bildiğim kadarıyla. Yani bir alternatif olarak düşünülüyor. Fenerbahçe'nin isteği var. Zaten geçen sene de istiyordu Fenerbahçe. Hatta Trabzonspor'un da Abdullah Avcı'nın da Halil'i beğendiği bilgisi var. Ama şu anda temsilcileri hepsiyle görüşüyor. Zaten abisi ve babası yürütüyor transfer süreçlerini Halil'in. Beşiktaş'ta bir süredir görüşmeler yapıyorlar. Fenerbahçe ile Trabzonspor'la da zaman zaman temas kuruyorlar. Halil zaten Trabzonlu. Ailesi de Trabzonlu. Orada öyle bir pozitif ayrımcılık olabilir. Yani Galatasaray cephesinin isteği Halil'in beklemesi. Onlar bir yandan görüşmeleri yapıyorlar ama ne kadar bekler bilmiyorum Halil bu konuda.
Emre, şunu sorayım. Ee, şimdi Kerem'e bu sezon tabii, e, yeni bir kontratla beraber, e, maaşı da epey artmıştı. Ama çok düşük para kazandığı için yine takım içerisinde maaş bütçelerine bakıldığında Kerem biraz geride kalıyor, değil mi?
Yani şöyle çok çarpıcı bir rakam vardı orada Sinem. Hatta biz bunu yıl içinde haberleştirdik. Gerçekten çok tuhaf bir durumdu bu. Mesela Kerem dokuz yüz bin T L'ye oynuyordu bu sezon başında.
<coughs>
Yani hatta sekiz yüz elli bile olabilir. Böyle arta, artarak giden, elli elli artarak giden bir kontratı vardı. Hatırladığım kadarıyla dokuz yüz bin T L'ye oynuyordu. İşte euro olarak bugünkü kurdan baktığımızda yüz bin euro bile yapmıyor. Öte yandan Feghouli mesela aynı mevkide oynadıkları için bunu söylüyorum. Feghouli dört milyon euro civarında net rakam kazanıyordu ve aralarında elli katlık falan bir ücret farkı vardı sene başında. Ki o zaman Kerem takımı taşıyordu. Feghouli yedek kulübesindeydi.
Böyle ifade edince daha da böyle astronomik bir şey çıkıyor yalnız ya.
Baya, baya çarpıcı bir fark var ki zam almış haliyle de Kerem dokuz milyon T L civarına çıktı rakamı. Yani on katına falan çıktı böyle baktığımızda. Ama zam almış haliyle bile yine mesela Feghouli'nin onda biri kadar bir para kazanıyordu. Avrupa'ya giderse ne kadar maaş alabilir? Tabii o tartışılabilecek bir şey ama bundan fazla alacağı kesin. Yani eskiden mesela yerli oyuncular için hep şu vardı. Türkiye'de kalıp işte iki milyon euro, iki buçuk milyon euro kontratlar alıp kariyerlerini burada tamamlıyorlardı ama şimdi öyle bir durum söz konusu değil.
Yani şu an bir milyon euro almıyor, değil mi?
Yok. Be- beş yüz bin euroya falan ancak tekamül ediyordur Kerem'in yıllık maaşı.
Peki acaba orada bir iyileştirme, bir düzeltme, bir şey yapılır mı Kerem'i ikna etmek için? Öyle bir yol izlenir mi sence?
Yani şimdi daha ye- yani şimdi daha yeni kontrat yapıldığı için bir daha kontrat yenileme biraz tuhaf olabilir.
Hımm.
Çünkü burada oyuncunun lehine olduğu kadar aleyhine olan da bir durum olur. Yeni bir kontrat yapacaksan minimum bir sene daha uzatması lazım onu. O da yani mesela beş sene altı sene daha Galatasaray'da en azından kontratı olması demek. Bu da oyuncu açısından çok cazip bir teklif olmayabilir.